S G K uzmanı milyonlarca emekliye kötü haberi verdi, emekliye bir darbede bayram ikramiyesinden geldi. S G K uzmanı bayram ikramiyesine ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Milyonlarca emekli maaş zammının belli olmasının ardından gözler bayram ikramiyesine çevrildi. Bu noktada pek çok uzman isim bayram ikramiyesine ilişkin tahminleri araştırılıyor. Bakan Işıkhan ilk sinyali verdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emeklilerin bayram ikramiyesine ilişkin bir artış yapılacağının sinyalini açıklamıştı. Işıkhan, gerekli adımların yakın zamanda atılacağını belirtti. Kulislerde üç rakam konuşuluyor. Ankara kulislerinde üç formülün masada olduğu aktarılıyor. üç bin Türk Lirası, dört bin Türk Lirası ve beş bin Türk Lirası rakamları emekli ikramiyelerinde öne sürülüyor. Ateş, beş bin T L'yi zor görüyorum. S G K uzmanı Çetin Ateş, masadaki rakamların öneminin olmadığını belirtirken, seyyanen bir artışı yapılması gerektiğinin altını çizdi. Ateş, hükümetin gündemi değiştirmek için ikramiye haberlerini kullandığını açıkladı. Ateş, bayram ikramiyesi kimseyi mutlu etmez. Seyyanen zam gelmeli diye bağırıyoruz, dedi. Çetin Ateş emekli ikramiyelerinin beş bin T L'nin olmasının zor olduğunu belirtti.